Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evvelin vel ahirin. Ey Rabbim, Curana'yı bize mübarek kıl.
Amin.
Biz Curana'dan memnunuz. Curana gazileri ve şehitleri bizden razı olsun inşallah. Habibi Muhammed Mustafa bizden razı olsun inşallah. Ya Rabbim, Curana'da yaşananları hissetmek üzere buraya geldik. Allah'ım burayı anlamayı, aklımıza, fikrimize, kalbimize, yüreğimize yerleştirmeyi nasip eyle ya Rabbim. Ensar ve muhacirin Habibi Muhammed Mustafa'ya o gün nasıl sahip çıkmışsa bizi de öyle Habibi Muhammed Mustafa'nın sahibi çıkan bir nefer eyle ya Rabbim. Amin. Değerli kardeşlerim, Mekke'nin fethinden sonra tam bir yıl sonra Abdullah bin Avf denilen bir müşrik Huneyn civarındaki Curana bölgesindeki bütün kabileleri topladı. 10.000 kişilik bir ordu kurdu. Kaybettikleri Mekke'yi tekrardan alacaklarına inandılar ve and içtiler alacağız diye. Bakın şuraya çok iyi dikkat edin. İslam tarihinde en fazla sayıya sahip olan düşman karşısında en yüksek sayıya sahip olunan tek savaş vardır, Huneyn Savaşı. Yani burayla ilgili olan Huneyn Savaşı. 12 bin Müslümanlar, 10 bin müşrikler idi. Sahabeler ve Müslümanlar şöyle bir kibire kapıldılar. Bizim sayımız çok, onları yerle bir ederiz. Allah bizi kibirden esirgesin. Allah bizi kibirle imtihan etmesin. Kibirlenen sahabinin bakın ne hale düştüğünü göreceğiz şimdi. Birinci ders. Kibir neymiş? İnsana neler yaptırıyormuş? Peygamber dahi olsa etrafında başında Allah kibir edenleri sevmiyor. Çünkü Rabbim kibirlenmemiş ki, büyüklenmemiş ki biz kimiz ki büyüklenelim, değil mi? Ve Curana Savaşı, Huneyn Savaşı yapılıyor Huneyn bölgesinde. Abdullah bin Avm iki tepenin üzerine okçuları yerleştirmiş. İslam ordusu Huneyn ovasına girince sağdan soldan ok yağmuruna tutunca İslam ordusu geri çekilmek zorunda kaldı.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tam 3 gün Allah'a yalvardı. Ya Rabbim, ümmetim bilmiyordu, onlar kibir içerisine girdiler. Allah'ım kibirlenen ümmetimi bağışla diyordu ve Allah'tan bağışlanma dileniyordu, mağfiret dileniyordu Efendimiz. Ki Rabbim bir ders veriyordu İslam ordusuna. Tekrar ordu toparlandı, Huneyn'e doğru tekrar yürüdüler ve yine büyük bir bozgun. Müşrik ordusu öyle bir kalabalık bir şekilde ok yağmuruna tutuyor ki İslam ordusu Huneyn bölgesine giremiyor. Ve daha sonra öleceklerini düşünen sahabeler geri çekildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve 6-7 tane sahabe kaldı. Huneyn bölgesinin o savaşın tam ortasında hepsi geri çekildiler. Resulullah yalnız kaldığını öğrenince amcası Abbas'a, ey amcam Abbas, bir kayanın üzerine çık de ki Muhammed yalnız kaldı, peygamber yalnız kaldı, geri dönsünler diye seslenince Efendimizin orada kaldığını anlayan ve duyan sahabeler, Allah o sesi duyurdu onlara. Duyan sahabeler, hani anam babam canım sana feda olsun ya Resulullah diyorlardı ya, Resulullah orada kalınca öyle bir hışımla yürüdüler ki ve Rabbim Huneyn Savaşı'nı Müslümanlara galibiyetle müjdeledi. Abdullah bin Avm ve avarileri, askerleri Mekke'yi fethedeceklerinin o kadar inancına varmışlardı ki bütün ganimetlerini, mallarını, zihniyet eşyalarını, hanımlarını, çocuklarını, eşyalarını, bütün değerli eşyalarını yanlarında getirmişlerdi. Bu durumu işiten, koyun, keçi, deve, sığır seslerini duyan bir ama savaşçı sordu Abdullah bin Avm'a. Dedi ki ey Avm, sen ne yapıyorsun? Hayvanlarla mı savaşacaksın deyince dedi ki biz nasıl olsa dedi Mekke'yi alacağız ve Mekke bizim olacak. Onun için her şeyimizi getirdik deyince dedi ki yazık etmişsiniz. Çok büyük yanlış yapmışsınız dedi. Ve aynen de öyle olmuştu. Bütün ganimetler ki İslam'ın en büyük ganimeti kazanmış olduğu sefer de Huneyn sefer olmuştu. Çünkü bütün koyunlarını, keçilerini, sığırlarını, develerini, altınlarını, zihniyetlerini, eşyalarını, kadınlarını, çocuklarını hepsini yanlarına geçirmişti müşrikler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu arka taraf, bakın, şu arka tarafta ganimetleri o arka taraftaki bölgede hepsini tuttu. 10.000 sahabi burada.
10 bin sahabi burada. 15 gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bekledi. Ganimetleri dağıtmadı. Kölelerin bedellerini almadı. Belki işlerinden tövbe edip Allah'a iman eden olur diye 15 gün ganimetlere dokunmadı. Müslüman olsunlar, ganimetlerini geri verelim diye. 15 gün içerisinde bir de umre yaptı Curana'dan. İşte biz şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Curana'dan yapmış olduğu umre niyetine gireceğiz. İnşallah duamızı yaparken de Ya Rabbim Efendimizin Curana umresiyle bizleri nasiplendir diyeceğiz inşallah. Oraya geleceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'ye gitti. Umresini yaptı ve döndüğü zaman hiç kimsede yumuşama yoktu müşriklerden. Ve sahabelerin suyu kalmamıştı. Hiçbirinin içecek suyu kalmamıştı. Sıcak bir çöl iklimi ve burada susamışlar. Elleri yüzleri artık böyle çatlamış sıcaktan. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de dediler su yok ya Resulullah. Efendimiz dedi hiç yok mu dedi. Sahabenin bir tanesi dedi ki kırbamın altında biraz var ya Resulullah. Onu bana getir dedi. Büyük bir rivayete göre şu yapılan depo kuyu burası. Bu kuyunun üzerinde sahabelerle toplandılar. Efendimiz o mübarek sol eliyle aldı suyu şu sağ elinin üstüne döktü. Parmağından musluk gibi su akmaya başladı. Bütün sahabeler kırbalarını doldurdu, doya doya içtiler. Ellerini yüzlerini yıkadılar. Ve bunların içerisinde sahabenin bir tanesi ama görmüyor. O da elini yüzünü serinlemek için yıkayınca gözleri açıldı. Resulullah'ın parmaklarından akan su şifa olmaz mı? Hani Sevir'de anlattım ya, Ebu Bekir Sıddık'ın topuğuna tükürüğüyle Bismillahirrahmanirrahim Ekber biiznillah ya Şafi demişti de Ebu Bekir ne demişti? Ömrümün sonuna kadar ben sağ ayağımın topuğunda, sağ ayağımda, bacağımda ağrı hissetmedim. Hiç hisseder mi? Resulullah'ın dokusu var oranın içerisinde. O parmaklardan akan suyla işte mucize mi istiyorsunuz? İnanmak mı istiyorsunuz? Buyurun işte. Resulullah'ın hani Adem Aleyhisselam aracı kıldığı zaman duasının kabul olmasını mı dersiniz? Hurma mucizesini anlatım onu mu dersiniz? İşte şu an burada bu mekanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin parmaklarından, o mübarek parmaklarından sular akıyordu.
İnşallah Rabbim o sudan biz de nasiplendik. Bütün hastalıklarımıza şifa olsun. Dertlerimize deva olsun. Görmeyen gözlerimizi aydınlatsın, göstersin. Gözlerimiz görüyor olabilir ama lakin acaba gerçek manada görebiliyor muyuz? O gerçek manada görebilen kullarından eylesin Rabbim bizi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ganimet dağıtacak. Bakın şuraya da çok iyi dikkat edin. Ganimetler dağıtılacak. İslam'ın en büyük ganimeti savaşta Huneyn ganimetleri. Bu arada 10 bin kişilik ordunun 2 bin kişisi Mekke'nin fethinden sonra Müslümanlığa girmiş, Müslüman olmuş. Mekkeli Efendimizin yakınları, oradakilerinin yakınları, yani muhacirlerin yakınlarından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ganimetin %80'ini Mekke'de sonradan Müslüman olan 2000 kişiye dağıttı. Bakın %80'ini bir yıl İslam'a hizmet etmiş ama lakin Efendimiz %80'ini onlara dağıttı. Sahabenin içerisinde Ensar ve Muhacirin, özellikle Ensarların içerisinde dedikodu yayılmaya başladı. Resulullah akrabalarını kayırdı. Resulullah galiba Medine'ye gelmeyecek, artık Mekke'de kalacak. Çünkü yakınlarını daha çok kayırdı. Düşünsene 8 bin tane Ensar ve Muhacir yıllarca Efendimizin yanında kalmış. Onlara %20 dağıtıyor 8 bin kişiye. 2 bin kişiye ganimeti %80 dağıtıyor. Efendimiz bunu duyunca çok üzüldü. Sahabeleri şu meydana topladı. Dedi ki buraya gelen o 2000 kişi dedi birçoğu at için geldi. Birçoğu deve için geldi. Birçoğu altın için, ziynet için geldi. Birçoğu sığır için, koyun için, keçi için geldi. Ama siz Allah için geldiniz dedi. Ben kim ne için gelmişse onlara o ganimeti verdim dedi. Bakın şuraya. Allahu Ekber değil mi? At için gelene at verdim dedi. Deve için gelene deve verdim. Çünkü onlar o maksatla buraya geldiler. Ama siz Allah davası için geldiğiniz için ben size Allah'ın rahmetini, mağfiretini, hidayetini sunmak üzere ve Allah rızası için geldiğiniz için Allah'ın rızasıyla sizi baş başa bıraktım. Ben sizinleyim. Ben Medine'ye döneceğim. Bu size yetmez mi deyince Ensar ve Muhacirin ileri gelenleri aman babam sana kurban olsun ya Resulullah. Yeter ki sen bizimle gel, biz korkuyorduk. Sen bizi bırakırsın. Sen Medine'den ayrılırsın. Mekke'deki yakınlarının yanına yerleşirsin. Korkusu sardı bizi. Ondandır ya Resulullah. Gençlerimiz de cahillik etti. Bağışla ya Resulullah dedi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ne dediler biliyor musunuz?
Ya Resulullah bir gün dahi şu çölde bizimle olsan yeter diyordu bize sahabe. Şimdi biz aynısını diyelim mi? Ya Resulullah bir an dahi bizimle olduğunu bilsek bize yeter ya Resulullah. Değil mi? Amin. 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 Evet. Curana böyle bir yer. Aslında çok mevzu var da ben sizi nasıl saatlerce ayakta tutayım? Yani anlatmakla sizin de artık hafsalanız almaz. Okumanız lazım. Bol bol İslam tarihini bakın. Altı parmak peygamberler tarihini mutlaka her Müslüman okuyacak. Resulullah'ın hayatı Siyer-i Nebi bakın. İsmi Resulullah'ın hayatı ve Siyer-i Nebi diye bir kitap var. Onu okuyacağız. Eğer onu okuyarak buraya gelseydiniz benim bu anlattıklarımın daha fazlasını bilecektiniz. İnşallah bundan sonra gidip okuyacaksınız. Okurken de benim anlattıklarım geçtiğinde bana bir Allah razı olsun deyin. Olur mu? Ben bu kitapları kim isterse temin edip internetten sizin adınıza sipariş vereceğim inşallah. İnşallah yardımcı olacağız. Allah nasip ederse yardımcı olacağız. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Curana'nın sevgisi ve sevdasıyla yaşamayı nasip eylesin. Buradaki o Medineli ensar ve muhacirlerin endişesiyle yaşamayı bizlere nasip eylesin. Kibirden bizi uzak eylesin. Kibir neymiş? Peygamber Efendimiz dahi başında olsa Allah zele, zele yani zilzal diyoruz ya, zilzal eder, yok eder. Değil mi? Bunu yaşadık, gördük. Allah bizi kibirli kullardan eylemesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve daha Yasin vel Kur'anil Hakim bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve'fu anna ve gfir lana ve rhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Allah'ım bizleri bağışla. Allah'ım bizlere merhamet eyle. Allah'ım bizlere yardım eyle. Allah'ım sen bizim Mevlamızsın. Sen bizim Rabbimizsin. Ya Rabbim sana inanmayanlardan, sana şirk koşanlardan, seni sevmeyenlerden, sana ikilik koşanlardan bizi eyleme ya Rabbim. Yolumuzu onlarla karşılaştırma ya Rabbim. Kalplerinde senin sevgini taşıyan, senin merhametin ve senin rızan uğruna gayret ve çaba gösteren senin yolunda olanlarla yolumuzu kesiştir Allah'ım. Ya Rabbim bizi mahşer günü nasıl burada toplandıysak, burada senin rızan için bir araya geldiysek mahşer günü de bizi bir arada kıl ya Rabbim. Birbirimizin imanına şehadetlik etmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim o nizam aleminde bize Rahman isminin yüzü hürmetine yardım eyle Allah'ım.
Rahim isminin yüzü suyu hürmetine bizlere merhamet eyle ya Rabbim. Cami isminin yüzü suyu hürmetine o gün sevdiklerimizle bir arada olmayı, toplanmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim, Gufran ismin, Malik ismin, Mütekabbir ismin, Aziz olan ismin, Alim olan ismin ve Esma-ül Hüsna'nın yüzü suyu hürmetine, binbir azamı isminin yüzü suyu hürmetine, Elif Lam Mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayeti celilesinde müjdelenmiş olan ismi azamın yüzü suyu hürmetine burada yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, ümrelerimizi, tavaflarımızı, saylarımızı ve yaptığımız tesbihatlarımızı, okuduğumuz Kur'anlarımızı dergahında kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım kalbimizden geçen bütün arzu ve istekleri hayırlı bir şekilde bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim buradan gittikten sonra da aynı huşu ve şuur içerisinde yaşamayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim burada yaptığımız duaların aynısını bize memleketimizde de hanemizde de nasiplendir Allah'ım. Evimizi İslam kokusuyla kokut ya Rabbim. Ya Rabbim evlatlarımızı hayırla ıslah eyle. Ya Rabbim sevdiklerimizi hidayetle müjdele ya Rabbim. Kalbimize nur ismini tecelli eyle ya Rabbim. Allah'ım nurunla kalbimizi aydınlat, doğruyu ve yanlışı bize göster ya Rabbim. Bizleri bu Curana'nın aşkıyla yanıp tutuşup da burada bedel ödeyenlerin yanına komşu eyle ya Rabbim. Allah'ım biz Curana'daki şehitleri ve gazileri seviyoruz, onlardan razıyız. Allah'ım onlar bizlerden de razı olsun ya Rabbim. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbim bu ayeti celilelerin yüzüsü hürmetine bizi bağışla ve bu ayetlerin sırrına vakıf olmayı bizlere nasip eyle. Amin, amin, amin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi bir tövbe yapıyoruz. Allah nasip ederse. Hep beraber. Estağfirullah.
Estağfirullah. Sümme estağfirullah. El azim ve etubu ileyh. Ya Rabbim, bugüne kadar bilerek, bilmeyerek işlediğim günahlarım var. Ya Rabbim, sen yarattın. Etten, kemikten, kan pıhtısından bedenimizi oluşturdun. Allah'ım, biz beşeriz. Zaman zaman şaşırıyoruz. Seni unutuyoruz. Kur'an'ı unutuyoruz. Sünneti unutuyoruz. Allah'ım, biz seni çok seviyoruz. Ya Rabbim, tövbemizi kabul eyle. Bir daha günaha bizi sürükleme. Eğer ki yolumuz günaha çıkacaksa, kurbanın olayım. Hafız isminin yüzü suyu hürmetine önümüze bend ol. Bizi günaha sürükleme ya Rabbim. Nefsimize uydurma ya Rabbim. Ya Rabbim, şeytanın, şeytanlanmış, şeytanlaşmış insanların şerrinden sana sığınırız. Ya Rabbim, bizi şeytana uydurma. Mahşer günü şeytana güldürme. Amin. Allah'ım, buradaki tövbemizi nasuh tövbesi olarak kabul eyle. Amin. Allah'ım kabul eylesin. Şimdi Yüksel Hocam sizlere niyet yaptıracak inşallah. Allah'ın izniyle. Rabbim umre